Ben şofördüm. kırk dokuz yaşında felç oldum. Yaşım da yetmiş iki. yirmi beş seneden beri felçli geziyorum.
Dışarıda yemekler ne kadar lokantalarda?
Bunlar pahalı abi, yiyemiyoruz biz. Gidemiyoruz lokantaya.
Pahalı mı?
Pahalı abi. Yalan mı söylüyor?
Burada yemekler nasıl?
Çok güzel yemek yapıyorlar. Allah razı olsun.
Ne maaş alıyorsunuz?
Emekli.
Emeklisiniz. Sizin maaşlar arttı.
Attım ama daha aramıza geçmedi. Ara sıra geliyorum ben de. Hanımım hasta.
Maaş yetiyor mu maaş?
Vallahi borcum harcım olmazsa idare ediyor ama borç harcı olduğunda yetiştiremiyor. Her şey bağlandı.
Ücretsiz yemek yiyorsunuz.
Ha, yemek yok.
Devam.
Atasına dedesine ama bir öğlen yemeğimizi yiyor.
Devamlı geliyor musunuz?
Pek de gelmiyorum. Arada sırada geliyor.
Ne iş yapıyorsunuz?
altmış beşli kalıyorum. Ben şeyim yok. Emekliliğim de yok. Tek yaşıyorum.
Dışarıda yemekler nasıl lokantalarda? Pahalı mı?
Ya dışarıda bahar, dışarıda yemek yiyecek halimiz yok. Bir çorbaya sekiz doksan lira ettiler lokantalarda.
Burada ücretsiz.
Burada para vermiyorum çorbaya. Sabah erkenden yeginiyorum. Çorbamı içeyim diye geliyorum şeyden. Kent lokantasından çorba içiyorum. Ha, hiç olmazsa bir gün şeyimi sağlıyorum. Ne diyeyim ki altmış beş lira aldığım beş bin dört yüz lira bir para.
bin lira arttı, altı bin dört yüz oldu.
Ha, ha, altı bin dört yüz oldu atan
Yeter mi?
Yetmez. Ha. Asya'ya geldik, karnımızı doyuruyoruz. Ha, ne yapak? Atasına dedesine rahmet verenler.
Emekli miyiz?
Emekliyik.
Maaşları arttı sizin.
Artmadı.
Nasıl artmadı?
Artmadı. Sadece katsayı şey verdi. Enflasyon farkını verdi. Başka neyi verdi?
Maaş yetiyor mu?
Yetmiyor.
Ücretsiz yemek yemeye geldiniz.
Öyle ettik işte maaş yetmediği için.
Geldiniz.
Ha.
altmış beşlik maaşı mı alıyorsunuz?
altmış beşlik.
Burada kuyruğa girmişsiniz. Bura ne kuyruğu? Ne yapacaksınız burada?
Burada yemek, e, hayrına yemek dağıtıyor adam.
Ücretsiz.
Ücretsiz.
Bu yemeğe geldiniz.
Yemek yemeye geldim.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Maaşınız arttı. Yeterli mi?
Yetmez.
Buraya niye geldiniz?
Bedava yemek yemeye geldim. <laughs>
Ücretsiz.
Ücretsiz.
Maaşınız ne olmalıydı?
En az asgari ücret.
Dışarıda yemekler karşılayabiliyor musunuz?
Bir kuru fasulye yüz elli iki yüz lira.
İmkan var mı yemeğe?
Yemem ben. iki yüz lira verip kuru fasulye yiyemem iki yüz liraya. Burada bedava, sağ olsun. Allah razı olsun ondan.
Maaş alıyorsunuz.
beş milyar üç yüz.
Şu an ne yapıyorsunuz bu kuyrukta? Ne bekliyorsunuz?
Yemek yedim, yiyecek şeyimiz yok. İmkanımız yok, param yok. Çocuk oku diyorum, yarısını oraya veriyorum, yarısı da sıfır, boşluk alıyorum. Ya benim bu aylık yetmiş, en azından sekiz lira, o dokuz lira olması lazım arkadaş. Dışarıda bir çorba yüz lira, yüz. Burada beleş.